Evet arkadaşlar, size bugün Samsung e, P beş yüz seksen yani Samsung Tab A arkadaşlar nasıl sıfırlanır, nasıl fabrika ayarlarına geri döndürülür onu göstereceğim. Bu P beş yüz seksen arkadaşlar kalemli modeli. E, bunun iki yöntemi var. Bir tanesi cihazın üzerinde bulunan menü üzerinden sıfırlama arkadaşlar. Bir tanesi tuşlarıyla sıfırlama. Donan, kasan arkadaşlar cihazları e, menüsüne ulaşabiliyorsunuz. Oradan sıfırlayabilirsiniz. Oradan nasıl? Ayarlar menüsüne geliyorsunuz. Bakın şurada ayarlar menüsünde e, burada genel yönetim altında bakın burada sıfırla var. E, buradan fabrika ayarlarına dön e, bölümü var. Buradan sıfırlayabilirsiniz ama arkadaşlar sıfırlamadan önce bilginiz olsun. Varsa hesaplar bölümünde şurada hesaplar bölümünü bulalım. E, cihaz ve hesaplar. Burada arkadaşlar Google hesabınız varsa bunu silmeniz gerekiyor. Eğer Google hesabını silmezseniz sıfırladığınızda açılış ekranında kalır. Tabii şifreyi ve kullanıcı adını biliyorsanız sorun yok. Ona girip geçebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi menü üzerinden sıfırlamayı genel yönetim altında sıfırla bölümünden fabrika ayarlarından sıfırla yapabilirsiniz. Tuşlarla sıfırlamak için arkadaşlar önce cihazımızı kapatıyoruz. Şöyle bakın yan tarafta bir tuşumuz var. Açma tuşumuz. Onu da kapatıyorum. Kapat dedim. Bakın şurada power, ses açma ve ses kısma tuşları var. Bir de burada arkadaşlar bakın home tuşumuz var. Burada yapmamız gereken ses, ses açma tuşu, home tuşu ve power tuşunu üçüne birlikte basmak. Şöyle üçüne birlikte basıyorum. Açıldı. Power'dan elimi çekiyorum. Ses açma ve home tuşuna basmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bakın recovery menümüz geldi. Burada e, update'leri varmış. Önce onları bir kursun. Evet. Gördüğünüz gibi bekledik ve recovery menümüz geldi. Burada bakın yakından göstereyim ben size. Bakın burada e, başlıklar var. Burada Wipe Data Factory Reset ve Wipe Cache Partition'ı seçeceğiz arkadaşlar. Önce yukarıdan aşağı doğru geliyorum. Bakın Wipe Data Factory Reset'i seçiyorum. Tam netlesin diye istiyorum. Bakın şöyle göstereyim. Wipe Data Factory Reset'i seçtim. Tıkladım. Burada emin misiniz duruyor soru soruyor. Yes dedim. Bakın aşağıda sıfırlamamızı yapıyor bu bölümde. Tekrar yukarı geliyorum arkadaşlar. Bu sefer Wipe, Wipe Cache Partition'ı seçiyorum. Onu da OK dedim. Bir aşağı geldim. Ona da yes dedim. Bakın onu da sıfırladı. Bundan sonra arkadaşlar yapmamız gereken Reboot System Now tuşunun üstüne gelip onu seçmek. Seçtim ve cihazımız kapanıp açılacak arkadaşlar.
Evet, sıfırlamamız tamamlandı. Şimdi arkadaşlar buradan kurulumumuzu yapacağız. Ondan sonra işlemimiz tamamdır. Başlangıç dedim. Buraya bağlantı yapmadan devam ediyorum. Yukarıdakileri seçtim. Hepsini kabul ediyorum. Buraya tarih, saat, o kısmı geçtim. İsmi de geçtim. Şimdi değil dedim. Şimdi değil dedim. Burayı kabul ettik. Buraya geç diyorum arkadaşlar. Geç dedim. Ve son. Bu kadar arkadaşlar. Hızlı bir şekilde cihazımızın sıfırlamasını yaptık. Ee, bir sorun olursa lütfen bana yorumlardan yazın. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağım. Ama kolaylık yapacağınızı düşünüyorum. Ee, bu arada kanalıma abone olmayı, paylaşmayı, destek olmayı unutmayın. Hepinize kolay gelsin, iyi günler diliyorum arkadaşlar.